Var mı istediğin bir şey anacığım?
Yok evladım, sağ kalasın. Sağlıkın, sağlıkın.
Uyudun mu abiciğim?
Ay uyudu uyudu Sami'cim.
Ha, hadi gözün aydın. O zaman ben hemen açık gideyim dükkana çalışmaya başlayayım. Var mı benden istediğiniz bir şey?
Yok yok yok. Git sen çalış evladım. Bereketli olsun inşallah.
Ay benim güzel anacığım.
Ay Sami'cim.
Ya.
Aslında benim bir ricam var senden.
Ha, söyleme abiciğim. Ne alınacak hemen açık alayım ben.
Ben diyorum ki hayatım şöyle güzel bir aile fotoğrafımı çektirsek. Böyle Duygu'yu da alsak böyle ortamıza. Sonra fotoğrafımızı böyle salonun en baş köşesine koyarız. Ha ne dersin?
Fotoğraf mı?
Hı.
Ha, yani sen fotoğraf çektirmiyordun, hoşlanmıyordun. Ne bileyim beğenmiyordun, ben çektirmeyeceğim diyordun.
Ha. Yine çıkardı bir masraf, yine.
Yani ama Sami'cim yani ben o zamanlar hamileydim. Bak çocuğumu doğurdum, kendime geldim, gelmedim mi? Ben çirkin miyim? Sami hala çirkin miyim ben?
Yok be ya, ne çirkini. Aşk olsun abiciğim sana çirkin ne ya, taş olur taş. Tamam o zaman ben bakayım konuşayım fotoğrafçı müsaitse o zaman gider çektiririz hep beraber.
Ha Sami'cim diyorum ki ben hani gitmesek sen böyle fotoğrafçıyla konuşsan da eve gelse, evde çekse böyle bize ha olmaz mı?
Oo hanımefendi tabii. Hanımefendi gitmesin bir yere. Hanımefendi yorulmasın. Hanımefendi yıpranmasın. Gelsin fotoğrafçı burada çeksin tabii tabii.
Aşk olsun yani anneciğim şimdi kalkıp gideceğiz, çocuğu götüreceğiz, çocuk üşütecek, hastalanacak yani. Ben çocuğumu düşündüğüm için yani buraya gelsin dedim fotoğraf.
Ha, sen çocuğunu düşünüyorsun. Ben de çocuğumu düşüneyim. Ben de çocuğumu düşüneyim. Yazık değil mi parasına? Yazık değil mi? Fotoğrafçı gelse iki para alacak. Ne umaysın? Eve geleyim.
Sen bilirsin Sami'cim. Yani önemli olan senin çocuğunun sağlığı mı yoksa vereceğin 3 kuruş fazla para mı?
Ha, 3 kuruş. Sen bilmiyorsun 3 kuruş nasıl kazanılıyor? Gırbası çıktı, kamburu çıktı çocuğumun. Ha, kolay mı öyle kazanmak? Haydi buraya. Bak ben dayanamam bu sizin bu sosyetik hallarınıza. Gideyim ben. Ben gideyim namazımı kılam. Siz ne yaparsınız? O sosyetikler.
Aşk olsun anneciğim. Ne sosyetikliğimizi gördün sen burada.
Tamam abi tamam ben giderim bu fotoğrafçıyla konuşurum bakayım müsait mi o dükkanı kapatıp oraya gelebilecek mi? Ona göre bakarız tamam şey yaparız.
Ay canım kocam benim, tatlı kocam benim. Sen halledersin hayatım.
Ha, hallederim hallederim.
Sen yaparsın, konuş adamla. Uygun bir saatinde gelsin, ben de böyle Duygu'yu hazırlarım.
Tamam onu şey yaparız tamam.
Heh, hadi kolay gelsin kocacığım.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Hadi.
Ya usta ya niye geldin sen ya? Bak biz mis gibi Elvan'ımla çalışıyoruz yani gerek yoktu.
Allah Allah! Ben ancak ölürsem de bu dükkana gelmem.
Pef sana!
Sana pef. Sen ne yapıyorsun kızım?
Ne yapayım babacığım, seni bekliyordum yukarı çıkmak için. Barış uyanır birazdan.
Ha tamam hadi o zaman sen oyalanma. Hemencik çık kızım hadi.
Ben çıkayım da bir şey soracağım sana.
Sor tabii.
Biz aileden değil miyiz babacığım?
O ne demek? Hiçbir şey anlamadım. Ne demek aileden değilmiş?
Yani ailecek fotoğraf çekilecekmiş de bize kimse haber vermedi.
Bak, haber vermedi mi? Nasıl haber vermedi? Kimse haber vermedi mi? Ha, olur mu öyle şey? Olur mu öyle şey? Beraber fotoğraf çekeceğiz. Aile demek, beraber fotoğraf çekilmek demek. Ama ben daha yeni girdim, üstüm bir şey, daha bir şey yapıyorum. Geldiğimden beri vır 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 konuşuyor. Bir şey anlattırmadı ki bu kirpi. Allah Allah, olur mu öyle şey? Öyle şey olmaz kızım. Hadi sen hazırlan. Bundan sonra yani demek ki hep beraber yukarıda ailecek fotoğraf çekileceğiz işte.
Yani?
Hadi sen bebeğimi bir hazırla, kendini hazırlan. Çık git hadi.
Gidiyorum ben o zaman.
Tamam, hadi kızım.
Erol Taş Baba Sami, şey diyeceğim sana şimdi ailecek mi fotoğraf çektireceğiz biz de?
Ha. Evet, ailecek. Maalesef sen de olacaksın içinde.
Kim çekiyor?
Allah Allah, o ne demek sonra kim çekiyor herhalde? Bulacağız birini çekecek, bir tane fotoğrafçı gelecek çekecek.
Bas! Fotoğrafçı mı? Eve mi gelecek? Ayağımıza kadar fotoğrafçı mı geliyor?
Ya tamam hadi sen işine bak, boş boş konuşup durma bir şey yapma. Hadi, hadi git. Allah Allah. Şeylere bak. Ya da ben bakarım, tamam bırak.
Oh, sevdiğim bekçi evladım gelmiş, Bekir gelmiş.
Gel Fatana gel.
Nasılsın evladım, iyi misin? Nasıl ana, nasıl hanım, nasıl çocuklar, nasıl?
Hepsi iyiler.
İyi misin? Aç mısın?
Eyvallah sağ ol. Yok.
Ha yok yok, bir şey yemeden olmaz. <laughs> Yapmışydım ben ıspanaç pitesi. Hadi getir, hem ya bir ayran doysun karnı, haydi.
Tamam getireyim.
Ay çok severim.
Sağ ol Fatana. Fatana sağ ol. Elini öpeyim, öcünde öleyim, elini ayağını öpeyim.
Ay canım.
Diyelim ki ben bu fotoğrafları çekeyim, gidin.
Çek o vakit, haydi bekleysin.
He?
Ha Sibel Hanım fotoğrafçı olarak Bekir abiyi beğenmedi de babaanne.
Ya.
Ah, niçin orayı? İşte var adamın fotoğraf makinesi, niçin çekmesin?
Tamam. Fotoğraf makinesi var da ya Bekir abi şey falan deyince çok sinirlendi. Ben dedi sabıkaların, suçluların fotoğraflarını çektiğim için ben bu işi iyi biliyorum deyince çok korktu tabii, içeri gitti.
Ha, suçluları mı çekiyorsun sen? Ha, Sibel suçlu mu? Bir şey mi yaptı? Onu mu değilsin sen? Ha, o haydut mu Sibel? Haydut mu bir şey mi yapmış?
Yok, yok.
Ay yok yok babaannem öyle değil. Şimdi babam fotoğrafçıyı getirecekti ya.
Ha.
Fotoğrafçı evlere gelmem deyince Bekir abi de ben çekerim fotoğrafları demiş. Babam da Bekir abiyi alıp gelmiş. Ama işte Bekir abi de Sibel Hanım...
Normal no. Normal olmaz bir şey. Ay sen şey. Normal.
Evet, hazırsak çekebiliriz Sami Bey.
Hazırım, hazırım Bekir. Çekeriz, hazırız.
Nein, nicht çekemeyiz.
Ha?
Elvanım yok. Barış'ı doyuruyor.
Ay keşke çektirdikten sonra doyursaydı.
Nasıl olur öyle? Nein ya, çocuk böyle nga nga ağlayacak böyle, fotoğrafı da öyle mi çıksın böyle? Nicht olmaz.
Ha, haklısın evladım. Bekleyelim biraz ne olur.
Yok ya tamam bekleriz Bekir, önemli değil. Hemen gelir zaten o da. Değil mi? Şişt, kızım, fotoğrafı çektireceğim be ya sen. Anlıyor beni ha.
Anlıyor be ya.
Anlıyor be ya.
Ha.
Evet.
Şahin esneme, esneme püftürük.
Entschuldigung, ne yapayım ya?
Esneme diyor, bak ya.
Tamam.
Sibel Hanım gözünüz kapalı böyle olmaz ki. Allah, yeniden başlayalım.
Ama şey onu.
Evet.
Ha şey mi? Tamam mı?
Tamam, hazır mısınız?
Ay bir dakika, bir dakika, ben kötü çıktım. Bir saçımı düzelteyim ondan sonra değil mi kızım?
Aa, ama akşam o kötü değildi, gayet güzeldi, iyiydi.
Bir dakika, bir dakika, tamam, tamam.
Tamam.
Herkes baksın, buraya baksın herkes. Düzenli durun hepiniz.
Tamam.
Çekilem.
Tamam.
Çekilem.
Bu ne be?
Sami ağabey ne ettin aşağı eğilisen ya?
Ya ne yapıyorsun ya? Erol Taş...
Ya burada bir şey gördüm zannettim.
Babacığım ya.
Fotoğraf çekiyoruz.
Aa.
Tamam özür ben de.
Bak en güzel pozu şey verir bak.
Tamam bitti. Tamam.
Patona verir. Ekleri patona.
Ha, tamam tamam. Ha.
Hazır mısınız?
Hazır.
1, 2, 3. Elvan oldu mu Allah'ını seversen?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Emreydi.
Aa, ama Elma.
Tamam da yani.
Ay tamam canım yapmıyoruz.
Hay hay Deniz gari.
Aa, hadi.
Hay Deniz bre durunuz biraz.
Tamam tamam hadi hadi.
Patona sinirlendi, susun. Hazır mısın?
Hadi hadi tamam hadi.
Çekile bak, son bu, son. Son hazır.
Son tamam.
1, 2, 3.
Tamam. Bunu şey yapalım yani.
Sami abi sen neydi sen?
Sen ne yapıyorsun ya? Erol Taş Baba Sami ya.
Ama yani orada kızımın şeysini
Patona, patona bir şey de oğluna bir şey de.
şey yapayım dedim. Tamam.
Ha.
Ha ya.
Tamam tamam.
Ha tamam hazır.
Tamam.
Tamam hadi herkes sabit dursun.
Başlıyorum. 1,
Ha.
2, 3.